Merhabalar. Ee, Ramazan ayında çektiğim bazı anların bir video derlemesini yaptım. Ve son kısmına da T R T ikinin Ramazan ayı ile ilgili bir belgeselinin bir kısmını paylaştım. Merak edip tamamını izlemek isteyenler için aşağıya linkini bırakacağım. İyi seyirler.
يا حبيبي يا نصيبي يا يا نصيبي يا يا حبيبي يا مدد مدد.
Ramazan ayı dini anlamıyla Müslümanlar için bütün diğer aylardan önemlidir. Hicri yılın dokuzuncu ayı olan Ramazan, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek aydır. Dışarıdan bakan dikkatli bir gözlemci, Ramazan'ın aynı zamanda günlük hayatta da en az dört kolda etkili olduğunu fark edecektir. Ramazan, öncelikle zamanı yeniden düzenler. İkincisi, kendine has bir ekonomi, tüketim ve alışveriş kültürüne sahiptir. Üçüncüsü, bireyler ve topluluklar arasında bir iletişim dili kurar. Ve son olarak kendine göre bir eğlence anlayışı tesis eder.